Bakalım. Orge, Enerji ve Elektrik. Son çeyrek bilançosunda yüz dört milyona yakın bir e, kar açıklamış. Son bir yılda yüzde dörde yakın bir prim kaybı söz konusu. Ana pazar hissesi yılbaşından bu yana yüzde üçe yakında bir primi var şu dakika itibariyle. E, Orge'de arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla sat konumunda ve negatif. E, henüz yani al konumuna geçmemiş. altı yetmiş sekiz önemli bölgeymiş Orge için. Bu bölgenin altında e, kapanış alınca zaten satışlarda gördüğünüz gibi hızlanmış efendim. Ee, biz şöyle diyelim, altı otuz dördün üzerinde kaldığı sürece olumlu oluruz. Hani tam al konumuna geçmez ama altı otuz dördün altında kapanış almadığı sürece şimdilik sorun yok. Hani hissenin bulunduğu bölge biraz da hani çok aşağılarda bir bölge gibi de değil. Onu da söyleyelim. Küçük bir gap boşluğu var arkadaşlar. Belki kapatmak için gidebilir. altı otuz dördün e, yeni alımlar için altı otuz dördün üzerinde kaldığı sürece sorun yok. Elinde olanlar için de aynı şekilde. Ama altı otuz dördün altında kapanışlar alıyorsa aşağıda bir beş elli iki var. Belki oraya kadar tekrar bir sarkma riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. Ortalamaları da kendine çekmek için biraz daha bekletebilir Orge.